Başkan İbrahim Karaosmanoğlu ilk olarak Arslanbey Belediye Başkan Vekili Bekir Yıldırım'a konuk oldu. Belediye meclis üyelerinin de hazır bulunduğu ziyarette Başkan Karaosmanoğlu'na Köseköy Belediye Başkanı Habib Sarman eşlik etti. Arslanbey'de altyapının geçmişte çok ihmal edildiğini hatırlatan Başkan Karaosmanoğlu, geçtiğimiz yıl Arslanbey'de doğalgaz, su ve kanalizasyon çalışması yaptık. Bunlar yapılmasaydı üst yapı çalışmaları öncesinde sokakların yeniden kazılması gerekecekti dedi. Başkan Karaosmanoğlu yaz döneminde Arslanbey'de üst yapı çalışmalarının tamamlanacağı bilgisini de verdi. Arslanbey'de üst yapı çalışmalarının devam ettiği cadde ve sokaklarda incelemelerde bulunan Başkan Karaosmanoğlu, Atatürk Caddesi'ndeki bir kıraathanede ise vatandaşlarla bir araya geldi. Belde sakinlerinin sıkıntılarını dinleyen Başkan, Arslanbey altyapı olarak çevre belediyelerin çok gerisindeydi. Belediye başkanlarının çok çalışması lazım. Belediye başkanlığı her yiğidin harcı değildir. Özellikle belde belediye başkanlığı çok zordur. Artık merkezi yönetim tarafından yerel belediyelere çok önem veriliyor ifadesini kullandı. Başkan Karaosmanoğlu, Arslanbey'deki temasları sırasında içinde düğün salonu, alışveriş merkezi ve Komek için kurs alanlarının da yer alacağı Kültür Merkezi projesinin önümüzdeki günlerde ihaleye çıkarılacağını aktardı. Belde sakinleri altyapı ve üst yapıda yapılan çalışmaların yanı sıra gündeme alınan kültür merkezi için Başkan Karaosmanoğlu'na teşekkür etti. Başkan Karaosmanoğlu daha sonra beraberindeki Habib Sarman'la birlikte Köseköy'e geçti. Köseköy Hacı Ali Mahallesi'nde incelemelerde bulunan Başkan Karaosmanoğlu, beldedeki doğalgaz çalışmalarında sona gelindiğini, kültür merkezinin de Ekim ayında bitmesinin beklendiğini söyledi. Başkan Karaosmanoğlu, Köseköy'deki üst yapı çalışmalarının yaz ayları bitmeden tamamlanmasını istedi.